Sevgili arkadaşlar selamlar. Çok uzun süre sonra klinik videosu için karşınızdayım. Evet, videolar çekiyorum ama neden 46 kilo vermeye karar verdim videomun devamı olan klinik 1 ve bu da klinik 2. Bu arada Efe ile tanışma hikayemi bekleyen arkadaşlarım, evet sizlere tanışma hikayemi anlatmaya karar verdim. Çünkü kitap çıkartacaktım. Kitabı da yazdım. Halihazırda duruyor. Fakat arkadaşlar ne yazık ki bir yayın eviyle anlaşamadım. İstediğim şartları yerine getiren bir yer bulamadım. Böyle bir kenarda duracağına dedim ki en güzeli ben arkadaşlarıma anlatayım ve onlar da faydalansınlar. Çünkü merak ettiğinizi biliyorum. Benim için anlatmak kolay değil. O günleri tekrar tekrar yaşamak ama artık güzel olan bölüme geliyoruz biliyorsunuz. Yani artık tanışma ve neler, olaylar nasıl gelişti güzel kısma geldiğimiz için anlatmak benim için çok daha rahat olacak. İntikam bölümüne geliyoruz. Ama beni tanıyorsunuz. Ben yumuşak kalpli bir insan olduğum için çok Efe'nin canını acıtmadım. Öyle diyebilirim. Şimdi klinikte neler oldu? Klinikte ben toplamda 12 ay 365 gün hiç çıkmadan kaldım. Peki klinikte nasıl bir psikolojim vardı arkadaşlar? İlk kliniğe girdim. 1,5 ay her gün anneme telefon açıyordum ve o zamanlar böyle cep telefonları bilmem ne falan yoktu. İnternetler böyle gelişmiş değildi. Bildiğiniz ankesörlü ev telefonundan, annemin cep telefonu vardı. Ben oradaki telefondan annemin cebini falan arıyordum. Çok ağladım. 1,5 ay her gün anne ne olur gel beni al diye anneme yalvarıyordum. Annem ne diyor ki Ece biraz bekle, karar verirsin, biraz daha alışma sürecin var, sık dişini diye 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 beni kandırdı. 1,5 ay orada ben durdum ve sonrasında zaten o sürece alıştım, arkadaşlar edindim. Bu arada ben bildiğiniz orada kliniğin demirbaşı gibi bekliyorum. Çünkü insanlar geliyor, bir hafta kalıyor, bir ay kalıyor, 2 ay kalıyor, gidiyor. Ama ben sürekli bir şekilde oradayım. Oradaki maceralarımdan bir tanesini anlatmak istiyorum. Şimdi bir gece çok açım arkadaşlar. O dönemde de benim odam, daha sonra beni büyük odaya aldılar. Baktılar benim gideceğim yok. Bir yıl kalacağım belli. Dediler ki biz seni büyük odaya alalım, yukarı kata. Şimdi giriş katındaydı. Ayol gecenin köründe acıktım. Ölüyorum açlıktan. Dedim ki ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Şu camdan çıkayım ben dedim. Gideyim, kuşlar var. Çünkü ormanın içinde klinik. O yüzden çok fazla etrafta kuş var. Böyle ötüyorlar, camın önüne falan geliyorlar. Gecenin 12'si kör karanlık. Dedim ki şu kuşlardan birini yakalayayım.
Alayım güzelce, öldü mecbur. Yani yanlış anlamayın ama açım yani, ölüyorum. Onu dedim güzelce yolayım odada. Lamba vardı böyle başucu lambası. Büyük top şeklinde bir ucunda ampul vardı. Üstünde de başlığı. Dedim şu başlığı çıkartayım. O top ampulün üzerinde de bu kuşu pişirip yiyeyim. Çıktım. Kız çıktım dışarıya. Kuşu tutabilir misin? Ben panter miyim ayol? Kuşun üstüne atlayıp kuş tutacağım aklımca. Kapan yapacak ekipman yok çünkü yani. Neyse bir saat falan kuşların peşinde koştur koştur. Bir de hani kuşa bir ekmek atarsın, bir şey kuş gelir. O da yok. Ekmek bile yok yiyecek yani. Öyle bir durumdayım. Bakındım bakındım olacak iş değil. Geldim odaya ağla ağla zıbar. Sabah oldu, kalktık gene sabah 8'de tartı başına. Her gün tartılıyorsunuz sabah 8'de gidip toplu bir şekilde ve insanlar görüyorlar sizin kilo alıp verdiğinizi. Orada her şey şeffaf. Neyse böyle derken kuş işi bizim yalan oldu tabii. Şimdi bir gün bir abi geldi. Tamam mı? Bir amca. İsimleri değiştireceğim bu arada. Hüseyin amca. Amcamız güneyde yaşıyor. Bir iş adamı ama öyle bir iş adamı ki yani şöyle söyleyeceğim size, 20 tane korumayla geldi kliniğe ilk gelirken. 6-7 tane jip, onu böyle oraya geçirdiler. Mevzu şu, eşi çok kilo vermesini istiyor. Tamam mı? Diyor ki senin sağlığın için kilo vermen gerekiyor Hüseyin diyor, git bu kliniğe. Şimdi geliyor Hüseyin amca falan filan, helalleşiyorlar, elinde tesbih, tak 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 oturdu şimdi, bizim orada bir ortak alanımız var. Tanıştık ettik, beni de çok sevdi. Şimdi niye? Bir kere ben arkadaşlar küçüğüm. 17-18 yaşındayım. O artık şeyim, çok yalnız hissediyorum kendimi. Orada gelen gidenler var. Ben orada kalmışım. 3-4 aydır içerideyim. O esnada anlatıyorum şöyledir böyledir. Aşk hikayemi anlattım. Hüseyin amca dedim böyle böyle dedim. Bak dedim adam bana deniz anası karaya vurmuş diyor dedim. Vay nerede o, bulalım indirelim hemen falan modunda. Dedim yok istemiyorum Allah kahretmesin falan deyip aşk hikayemi falan anlatıyorum. Klinikteki herkes biliyor bu arada o dönem aşk hikayemi. Ya adamın böyle içi cız etti. Çünkü onun da çocukları var. Neyse şimdi geldi ikinci gün. Ayol bana akşam saat 9 falan, 10'da zaten artık odamıza gitmek mecburiyeti var. Bana böyle yaptı bak. Şşt kız Ece dedi. Efendim dedim Hüseyin amca. Gel gel dedi, sana sürprizim var. Dedim ay dedim ne var falan. Gel dedi şimdi dedi çaktırma dedi. Şu önce ben gideceğim dedi. Sen de dedi arkamdan 5 dakika sonra gel dedi otoparka dedi. Kliniğin otoparkına. Kliniğin otoparkta hemen önünde böyle arabalar var. Hüseyin amcanın arabası var.
Tamam geliyorum abi dedim. Güvenlik bekliyor, onun şoförü arabanın önünde. Dedi ki abi dedi tamam dedi hazırladık dedi, bagajda dedi. Jip böyle açtı. Aa kız ne göreyim? Baklavalar, su börekleri, çiğ köfteler. Aa neler neler getirtmiş. Bu arada kliniğin çevresindeki restoranlar tembihli. Parayı veriyorsun, adam sana satmıyor. Senin klinikte kaldığını biliyor. Alamıyorsun yani hiçbir şey. Paranla alamıyorsun. Marketten alamıyorsun. Yani böyle bir şey, bir alanın içinde bulunuyorsun. Ay bu dışarıdan getirtmiş. Dedim ki abi dedim Allah senden razı olsun. Kafayı bagaja gömdük. Su böreğini aldım bir dilim böyle iki tane ısırdım. İlk su böreğine koştum vallahi, yalan olmasın. Çat, kliniğin sahibi ikimizin de bak o ağır abi Hüseyin abinin de benim de ensemden tuttu böyle, ne yapıyorsunuz bakayım siz dedi. Bizi şöyle geri çekti. Bakın o koskoca dağ gibi adam, düşünün kaç tane insan var hizmetinde, kaç tane belki insana ekmek veriyor. O adam ezildi, büzüldü, bir utandı. Sanki ilkokul çocuğu. Hocam dedi çok özür dilerim, bu benim ikinci günüm, dayanamadım. Bizim dedi çocuğa getirttirdim dedi. Şive de böyle. Dedi yani ufaktan bir şey yiyecektik. Bu yavrucak da çocukcağız dedi aç dedi bilaç dedi. 3 aydır burada dedi. Ana böreği yememiştir dedi. Bir börek yedirteyim dedim dedi. Ya bomba. Ben tabii şok. Dedim ki hocam dedim çok özür dilerim. Bir de ben korkuyorum arkadaşlar, direkt yolluyor. Yol veriyor gidiyorsun. Para falan umrunda değil ki çok pahalı bir yer normalde. Dolarla ödeme yapıyorduk biz o zaman ve haftalık ödüyorsun. Hakikaten pahalı bir yer ama asla para umrunda değil. Sen kuralı çiğniyorsan bye, yallah eve. Öyle bir sistemi var. Ben çok korkuyorum tabii. Yani ben bir de kilo vermişim. Her şey iyi gidiyor artık. Ortama alışmışım falan. Eyvah dedim beni atacaklar klinikten. Ağla ağla içim çıktı vallahi atılacağım mı diye. Neyse Hüseyin amca dedi ki benim suçumdur, yavrucağım bir suçu yoktur. Tabii bana bir fırça. Ece dedi yani sen bu kadar süredir buradasın. Ben sana o kadar, bu arada her gün saat 11'de toplantı yapılıyor ve size beslenmeyle ilgili, sağlıklı yaşamla ilgili bilgiler veriliyor. Seminer düzenliyor. Sağ olsun hocamız öyleydi. Bilinçleniyorsunuz. Ben bunları vahiy gelmedi yani. Araştırarak, öğrenerek, bu seminerlerle daha fazla kendime bir şeyler katarak öğrendim. Velhasıl kelam tabii beni atmadılar ama bayağı bir rezillik oldu orada. Bu arada klinikteki herkes tabii bizim yüksek ses bağırış çağrışa hocamızın dışarı çıktı. Onlara da rezil rüsva oldu. Yani Hüseyin amcanın suratını görmenizi isterdim. Eziş büzüş bir şekilde, çünkü sonuçta bir kuralı çiğniyor, oraya gelmiş.
Bir macera daha. Ünlü sinema sanatçımız rahmetli oldu. İsmini vermek istemiyorum ama çok severim. Çok hanımefendi bir esmer güzeli kendisi. O dönemler evli miydi bilmiyorum. Sevgilisi de olabilir ya da eşi. Onun da yine aynı şekilde. Ayol bu eşlerden nedir milletin çektiği be? Herkesin eşi oluyor. Onun da eşi çok ısrar ediyor. Kilo ver, kilo ver, kilo. Hanımefendi çok güzel bir hanımefendi. Yeşilçam sanatçılarımızdan hepinizin de tanıdığı efendi geliyor. Ben yine biliyorsunuz demirbaş oturuyorum. Ay bu geldi tabii, hepimiz heyecanlandık. Ünlü geldi falan diye. Çok da kibar bir hanımefendi. Yani bir çıt kırıldım. Böyle el hareketleri falan bir görseniz. Geldi, tanıştık falan. Yine beni tabii seviyorlar arkadaşlar. Niye? Yaşım küçük diye. Ve o zaman da 6. ayım falan orada benim artık. Ben anlatıyorum. Şu saatte yemek yiyoruz, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. Muhabbet ediyoruz falan. Dedi ki ben hiç kilo vermek istemiyorum. Aslında dedi çok mutluyum. Fakat dedi işte eşim ya da sevgilisi tam hatırlamıyorum. Çok ısrar ediyor. Onu kırmamak adına geldi. Tatlıya asla dayanamıyorum. A dedik ki burada öyle bir şansınız yok. Ne veriliyorsa onu yiyeceksin yani. Bulduğunu ye. Sonra bulamazsın çünkü bitti gitti. Ayol kadıncağız kilo veremiyor. Harfiyen uyguluyor. Dışarı çıkmıyoruz zaten. Yani bir türlü kilo veremiyor. Dedi ki kliniğin sahibi odaya bir bakmamız gerekiyor dedi. Bir şeyler var. İzin alındı. Hanımefendi izin verdi. Buyurun dedi, gelin bakın. Odaya girildi. Arıyorlar, arıyorlar, tarıyorlar, her yere bakıyorlar. Ayol hiçbir şey yok odada. Bulamıyorlar. Yiyecek yok. Bu kadın nasıl kilo alır? Soruyor kliniğin sahibi. Ay diyor ben bir şey yemedim falan. Arkadaşlar 45 tane büyük boy diş macunu odada. Şok. Herkes şok. Yani dedik ki ayol bu kadın diş macunu mu ne yapıyor?
Yani yedi.
Kız sen diş macununu boşalttır. Gelmeden içerisine bu iğne enjektörleriyle Nutella'yı çoko kremi bastır. Her gün fik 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 onu emiyormuş ayol. Ortaya çıktı. Baktılar 40 tane diş macunu var, nedir bu diye bir açıyorlar, çikolata dolu içi. Fik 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 yiyormuş. Dedi ki kliniğin sahibi, sizi dedi ağırlayamayacağız. Çünkü dedi siz hani henüz psikolojik olarak buna hazır değilsiniz. Aa, kadın çekti gitti, bir de kızdı. Haklı yani. Dedi ki yani ne yapayım dedi, dayanamıyorum dedi. Çıktı gitti. Yaklaşık size şöyle söyleyeyim, çok kısa bir süre kaldı. Yine bir daha hikaye bol. Bitmez ayol ne hikayeler.
Tabii bir tanesini daha anlatayım. Ondan sonra buna bir video daha yapalım bu kliniğe. Daha ne maceralarım var. Açlıktan ne sürünmüşlüklerim var. Ayol ormanların içinde erik ararken kayboldum. Akşama buldular beni. Devriyeler geldi de. Ne olaylar ne olaylar. Erik peşine düştük. Acımızdan öldük vallahi billahi. Neyse şu arkadaşımı da anlatayım. Şimdi Sercan babasını kaybetmiş. Çok zor günler geçirmiş. Alkol problemi var ve kilo problemi var. Yeme bozukluğu var. Hem alkole bu arada gitmiş tedavi olmuş, bırakmış alkolü ama yeme bozukluğu devam ediyor. Kliniğe geliyor şimdi. Biz tabii çok iyi arkadaş olduk onunla. Gecenin köründe beni arıyor Sercan oda telefonundan. Dedi ki Ece dedi, bende dedi çok acayip şeyler var dedi, odaya gelsene dedi. Sercan dedim ben yemem falan dedim bir şey falan, ne var falan filan. Neyse odaya bir gittim. Kız ne göreyim? Ben bu arada alkol kullanmıyorum. Onu belirteyim. Ama bunun eskiden alkol problemi vardı ya Sercan'ın. Böyle bu böyle cep konyakları var ya. Öyle öyle bir sürü şişe içki odada. Aa başıma gelenler dedim bunları nereden buldun? Bir de dedim bunları nasıl saklıyorsun? Bir şey söyleyeceğim. Sen yatağın yatak kısmı var ya hani döşek dediğimiz kısım üstünde yattığımız. Sen onu maket bıçağıyla zıt diye sök, içki şişelerini içine sok geldiği gün her gün o yatağa dikiyor arkadaşlar. Gece içkiyi içiyor, cırt maket bıçağıyla açıyor, sokuyor, dikiyor her gün. Arıyorlar, tarıyorlar. Bunun odada asla hiçbir şey bulamıyorlar. Ta ki, bu arada her gün odanız temizleniyor. Otel gibi orası. Çarşafı değiştirirken iplikler çıkınca dikkatini çekiyor. Housekeeping yapan yani oda temizliği yapan kişinin. Bir bakıyor o dikilmiş. Şöyle bir yapınca zaten açılıyor. Erkek adam nasıl dikecek onu öyle? Makine mi bu? Şöyle bir açıyor içkiler çıkıyor. Aa kızılca kıyamet koptu. Hemen Sercan'ın annesine telefon açıldı. Annesi geldi. Sercan dedi ki öncelikle dedi bir alkol problemi için tekrar tedavi görmesi gerekiyor. Şu an yeme bozukluğunun bu önüne geçiyor. Çok büyük sıkıntılar. Ayol en yakın arkadaşım da bastı gitti mi? Bir üzüldüm, bir üzüldüm, bir ay. Hep ev telefonundan o dönem konuşuyorduk Sercan'la. Şimdi evlendi ayol. Kiloyu veremedi ama kız. Vallahi veremedi. Sercan öyle kaldı. Geri de kliniğe gelmedi. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen abone olun. Şuradaki zili de açıverin hatırım için. Unutuyorsunuz ve sonra yeni video yüklüyoruz gelmiyor diyorsunuz. Öpüyorum sizi. Hadi bay.